Hanımı hasta oluyor. Ayın yirmi sekizi K D V'nin son günü. Hanımı hastaneye ameliyata girerken o gidip beyanname dolduruyor. Sonra geri geliyor, hastaneden çıkışını bekliyor. Bu bir örnek. Kişisel bir esneklik kesinlikle yok yani. Kişinin babası ölse, çocuğu ölse, biri bir yani çok acil bir durum olsa o beyanname yine verilmek zorunda. Mücbir sebebimiz yok bizim. Ne oluyor? Deprem oluyor, tamam. Doğal afet oluyor. Bunlar mücbir sebepler. Kişi hiç mi bir şey başına gelmeyecek yani? Kişisel bazda bir esnekliğe de ihtiyacımız var. Çok yüklenen iş var. Bunun karşılığında yaratılan ek bir zaman genellikle olmuyor. Yapay zeka, e-fatura hepsi bu işin içerisinde olan şeyler ama mali müşavirin iş yükü her zaman artarak devam ediyor. İsmim Caner Cenk Kaya, otuz dokuz yaşındayım. Evliyim, bir çocuğum var. Yaklaşık on yıldır muhasebe sektöründeyim. Bir yıldır da mali müşavirim. Mali müşavir firma ile devlet arasında bir köprüdür aslında. üç bin beş yüz altmış sekiz nolu kanunla görevleri belirlenmiştir. İşte gerçek kişilerin, tüzel kişilerin defterlerini tutar, beyannamelerini hazırlar, kar zarar bilançolarını çıkartır, denetler, her türlü işlemi yapar aslında. A'dan Z'ye bir firmanın, bir işletmenin bütün muhasebesel süreçlerini yönetir aslında. Muhas-, mali müşavirin yaptığı iş budur. Tabii ki zorluyor. Yani biz burada aslında her halkı sınıflandırmak belki yanlış ama A'dan Z'ye herkesle uğraşıyorsunuz. Yani profesörle de uğraşıyorsun. Çok iyi işini bilen kişiyle de uğraşıyorsun ama hiç bilmeyen birisi de e-ticarete atılabiliyor, ne bileyim işte herhangi bir işletme kurabiliyor. Sonuçta bunun bir ehliyeti yok. İşletme kurmanın bir ehliyeti yok. Adam sadece okuma yazma bilerek de ticaret yapabilir. Bu yüzden aslında zorlandığımız noktalar da oluyor. Kolay gelen noktalar da oluyor. Ama genelde zor bir iş tabii ki bunu yapmak. Hem insanlarla, yani senin bile zor anladığın bazı şeyleri insanlara anlatmak gerçekten zor. Bir kısmını anlatmıyorsun aslında. Yani işte böyle bir şey yapmamız gerekiyor noktası bazen oluyor tabii ki. Bu şekilde yapıyoruz mecburen. Mecburen bu şekilde ilerliyor. Yani mali müşavirle çalışmak her işletme zorundadır zaten. Çünkü beyannameler bizim ülkemizdeki vergi sistemi o şekildedir. Mali müşavir düzenlemek zorundadır beyannameleri. Katkı olarak ne yapar derseniz aslında bir sürü kaçağı engeller. Yani sizin yaptığınız her hareketi neredeyse tahmin eder, ona göre bir sistem kurar, sizin gelirinizi giderinizi dengelemeye çalışır. İşte bu ay çok satışınız var, biraz işte alış da yapmamız gerekir diye belirtir. Bunun sebebi de şudur, hani vergisel vergiden, vergi kaçırmayız ama vergiden kaçınmak için bazı yolları da göstermek zorundayız. Çünkü işletme de ayakta kalmak zorundadır. Örnek verecek olursak yani ay sonunda firmanın K D V durumuna bakarız. Ayın yirmi beşinde, yirmi altısında K D V çıkıyorsa bu adam ayın birinde satın alma yaparsa mesela geçen ay K D V çıkmış olacak ama ayın birinde değil de yirmi beşinde o satın almayı yapmış olsaydı ona K D V çıkmayacaktı. Ne olacak? İşte e, işletmenin devamlılığı için gereken bir şey bu, yönlendirme.
Bu şekilde yönlendirmeler yapar. Yani yeni çıkan teşviklerden faydalanması için gerekli işlemleri, evrakları düzenler. İşte yeni çıkan mevzuatlara anında adapte olması için gerekli yönlendirmeleri yapar. Mali müşavir aslında dediğim gibi devletle şey arasında, işletme arasındaki bir köprüdür. Firmaların, yani muhasebecilerin yaptıkları hatalar aslında genelde üç ay beş ay sonra ortaya çıkar. Çünkü işte geçici vergi zamanları tekrar bir hesaplar gözden geçirildi. Aa, şurada hata yapılmış diye. O hatalar genelde işte fatura numarası yanlış olmuş tarzı, işte tarih numaraları yanlış olmuş tarzı hatalar yapılabilir. E, ya da numarasal hatalar, işte rakamsal hatalar yapılabilir. Öteki türlü yapılan hatalar aslında değiştirilebilir, güncellenebilir hatalar. Firmaların hata, yaptığı hatalar genelde faturalarını almamak oluyor. Faturalarını geç almak oluyor. Hani başımıza gelen çok şey oluyor bu şekilde. Mesela K D V iadelerinde şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Adam ayın beşinde ihracatını yapmış. Karşı taraf faturayı yedisinde kesmiş. Geç kesmiş, kesmemesi gerekiyor. Böyle hatalarla çok karşılaşıyoruz. Bunları düzeltmek için, yoluna koymak için elimizden geleni yapıyoruz. Karşı tarafı uyarıyoruz. Kendi firmalarımızı uyarıyoruz. Ama bu hatalar tabii ki oluyor, olmaya da devam ediyor. Yani yapay zeka şu anda denetleme açısından devletin yaptığı bir şey. O tabii ki aslında meslekte olması gereken bir şey. Yani ak koyun, kara koyun aslında orada çıkıyor. Neden? Mesleğini düzgün yapan insanların, mali müşavirler tabii ki çok fazla ama firmalarda işte bazı durumlarda sahte fatura, işte sahte evrak gibi düzenlemeler de oluyor. E, devletin yaptığı şeyler bunları ortaya çıkarıyor. Bunlar iyi aslında şeyler ama şöyle bir sıkıntı var. İşte diyor ki devlet, siz bunu e-fatura, sahte fatura kaydetmişsin diye karşımıza çıkan şeyler olabiliyor. Aslında o firmanın kendi yapısıyla alakalı. Biz, bize gelen bir iş var gerçekten. Biz bir alım satım yapmışız, ödemelerini yapmışız, e, malı almışız ama o firma başkasına sahte fatura düzenledi diye biz de sıkıntıya girebiliyoruz. Aslında bir ticaretimiz var gerçekten. Ama böyle şeyler de karşımıza çıkabiliyor. Yapay zeka bir yere kadar bize destek olabiliyor. Devlete işte e, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın denetimlerinde karşımıza güzel şeyler çıkartabiliyor ama e, hayatın gerçekleri sadece o yapay zekanın bulduğu şeyle de gerçekleşmiyor. Yani o, onunla kısıtlı kalmıyor. Yani bir de gerçek bir hayat var burada. Öyle denilebilir. Kesinlikle çevrelerini geliştirsinler. Çevrelerini çok önemli. Çünkü bu işte mükellefler çevrelerden geliyor genelde. Sağdan soldan işte yani kapı müşterisi, tabela müşterisi çok fazla yok. Birilerinin sizi önermiş olması gerekiyor ki insanlar gelsin sizinle tanışsın, çalışsın. Kesinlikle çevre oluşturmaları lazım. Benim yaptığım en büyük hatalardan biri, ben sadece bilgisayar başında A'dan Z'ye bütün işlemleri yaparken çok ofisin içine gömülmüştüm. Böylece çok fazla çevre edinememiştim.
O yüzden bence en en fazla yapmaları gereken şey çevrelerini ben mali müşavir olacağım diye şey yapmak, hani e, belirtmek, bir de esnaf çevrelerinin olması, ne bileyim firmalarla iyi iletişim kurmaları, kendilerini önerecek pozisyona getirmeleri gerekiyor. En büyük yapmaları gereken şey bu. Kimse mali müşavir demez, herkes muhasebeci diye bakar. E, muhasebeci, evet muhasebecimiz, muhasebeciyiz ama muhasebeci yani bu işte emek vermeden birisi, yani şu anda muhasebeye, muhasebe bölümüne giriş yapıp burada bu işi yapabilir ama mali müşavir emek verilerek bir yere gelinen bir meslek. O yüzden tam bir şeyini göremiyorsun. Halkta karşılığı yok aslında. Herkes muhasebeci olarak görüyor. E tamam muhasebeci, biz bunu kabul ediyoruz aslında. Yani tamam biz muhasebeciyiz. Ben de bazen diyorum ki ne iş yapıyorsun? Muhasebeciyim ben diyorum. Geçiyorum. Çünkü karşılar mali müşavir dediğim zaman o ne iş yapıyor ya falan diye söyleyenler bile oluyor. O yüzden muhasebeciyim de diyorsun. Zaten aslında burada şöyle bir sıkıntı. Halktan, bizim devletimizden de bize çok fazla bir destek de yok aslında. Yani bir mali müşavir bugün bu işe başladığı zaman devlet desteği görmüyor. Yani şunu da yapabilir. Yani devlet desteği derken bu e, odaların da aynı şekilde e, desteğine ihtiyacı var. E, mali müşavir işe başladığı zaman kesinlikle ya defteri kendin bulmak zorundasın. Reklam yapmak yasak. Defteri kendin bulacaksın. İşte mü- müşteriyi kendin bulacaksın. Her şeyi kendin yapmak zorundasın. Yani bu konuda e, odaların ve devletin e, çalışmasıyla beraber bu mali müşavir açısından daha kolaylaştırılabilir. Yani yeni bir işletme açıldığı zaman vergi dairesine gider kişi, ben işletme defteri aç, işletme açmak istiyorum dediği noktada e tamam sana mali müşavir atayalım o zaman deyip böyle bir değişikliğe de gidilip, gidilebilir. Yani burada aslında birkaç mali müşavire sorsanız, yani piyasada olan kişilere, ofisi olan kişilere sorsanız zaten binlerce dert dinlersiniz bu konuyla alakalı. Ama çözüm var mı? Çözüm bizde değil ne yazık ki. E, TÜRMOB'da, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda, Gelir İdaresi Başkanlığı'nda bunun çözümü burada ama bu çözümü biz ne yazık ki bulamıyoruz. Ee, bunun dışında kurumlar vergisi zamanı mesela uzatma istedik. Uzatma istediğimiz zaman nedeni şu. E, seneler, yirmi senedir kimsenin yapmadığı bir enflasyon muhasebesi dönemi yaşadık. Enflasyon muhasebesi ben görmemiştim düne kadar. Birçok meslektaş da bunu görmedi. Sadece eski olanlar enflasyon muhasebesi yapmıştı. Tam bununla ilgili eğitimler veriliyor ama senin verdiğin eğitimler her firmaya uyumlu olmuyor. Her şeye uyumlu olmuyor. Mali müşavirlerinize değer verin <laughs> arkadaşlar. Çünkü onlar buralara kolay gelmiyorlar. Aslında herkes tabii ki olduğu yere kolay gelmiyor. Böyle kimse yukarıdan bırakılıp yani bir yerlere gelmiş olmuyor. Herkes bir emekler veriyor ama gerçekten mali müşavirler yaptığı işin kesinlikle karşılığını alamıyorlar. Mesela bir şey yapıldığı zaman tahsilat sırası, ödeme sırası yapıldığında en aşağıda her zaman mali müşavir olur. Bütün tedarikçilere ödeme yapılır, mali müşavirlere ödeme yapılmaz. Çünkü hizmet aldıkları zaman bu sefer diyor yani karşılığında bir iş yapmıyorsun, işte bunu fatura işliyor diye düşünüyorlar ama o işler sadece öyle değil. İnsanların yaptıkları işlere saygılı olmalarını isterim. Yani mali müşavirler aslında bu devlet için, bu Türkiye Cumhuriyeti için çok önemli değer ama kimse bunun farkında değil. Biraz arka planda kalmış bir meslek. Sadece biraz daha ılımlı olsunlar, destekli olsunlar, bilinçli olsunlar. Bunu isterim açıkçası.